C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Deva Partisi lideri Ali Babacan'a geçmiş olsun ziyaretine gitti. Bu ziyarette siyaset kulislerini hareketlendiren ara seçim ve erken seçim iddiaları da iki liderin gündemindeydi.
Bir süre sonra Türkiye seçim gündemini e, konuşmak zorunda.
Yani er ya da geç vaktinden önce bir seçim söz konusu olacak.
Siyaset, H D P'li milletvekillerinin fezlekelerini ve olası bir ara seçim ihtimalini konuşurken C H P liderinden açıklama böyle geldi. Kılıçdaroğlu erken seçim dedi, öngörüsünü ekonomiye dayandırdı.
Yönetilemeyen bir Türkiye var. Gittikçe ağırlaşan bir fatura var. Aslında normalde aklı başında bir siyasi yönetim bir süre sonra seçime gitmek durumunda kalabilir.
Koronavirüsü yenen Ali Babacan'ı Deva Partisi'nde ziyaret etti C H P lideri. Geçmiş olsun dileklerini iletti. İttifakı konuşmadık diyen iki lider karşılıklı jestlerle kamera karşısına geçti.
Son soru dedik ama tercih sizin.
Konuğunuz efendim, ya kararı siz vereceksiniz.
Yavru vatanda kırk altı yıldır kapalı olan Maraş'ta sahil şeridinin halka açılması da gündemdeydi.
Niye sahili açıyorlar? Niye tamamını açmıyorlar? Dışişleri Bakanlığı'nın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dünya çapında tanınması için bütün dost ülkelerle girişimde bulunmasını isterim.
Devlet Bahçeli'nin Anayasa Mahkemesi'nin yapısı değişmeli çıkışına, Adalet Bakanı'nın parlamentoda her türlü değişiklik yapılabilir sözleriyle destek vermesi de soruldu Kılıçdaroğlu'na.
Bahçeli Anayasa Mahkemesi ile uğraşacağına niye Uygur Türklerin hakkını savunmuyor? Anayasa Mahkemesi benim istediğim şekilde karar vermedi. E ne yapalım? Anayasa Mahkemesi'ni değiştirelim. Değiştiriyorlarsa, güçleri varsa değiştirsinler zaten.
M H P'li Fethi Yıldız'sa Anayasa Mahkemesi gibi konuları bilenlere bırakın diyerek İskambil kağıdı önerisi üzerinden yüklendi C H P liderine.